Herkese selamlar dostlar. Ben Serkan, Slot Alfa kanalıma hoş geldiniz. Dostlar on iki bin T L kasamız var. Sweet Bonanza bine geldik. Buradan kasamızı katlamaya çalışacağız. Normal spinle başlardım. Bugün süper spinle gideceğim. Kasamız güzel. Genelde daha küçük kasalarla oynuyorum. Fakat bugün biraz daha yüksek. Kimine göre yüksek, kimine göre küçük bir kasa. Umarım istediğimiz gibi olur. Hadi bakalım. Şu severim. Şu doksan bin almışlığımız var. Umarım bugün de yapar güzelliğini. Devam et. Güzel patlıyor ekranlar. Haydi oğlum. Geldi bin x de işte patlamadı. Bir tane daha atar mı? Telafi. Son spin. Atmasın zaten. dokuz yüz. Ufaktan zarar yazdı. Gel bakalım bir üç buçuk daha. Belki o bin x'i yakalarız dostlar. Bozmadım. Kıracaktım normalde de. Elden bin x'i göstermesi beni cezbetti. Sizler nasılsınız dostlar? İyisiniz umarım. Ne soracak olursanız teşekkür ederim. Alt spinimiz var. Ödemedi ya. Burası biraz boş gibi. beş katı verip giriyoruz. Yoksa yüz op falan olsa hakkı oyun ödeyecek. on x bile ödemedi ya. Gel bakalım, bir tık arttırdım. Kasayı erken yalan ederse sıkıntı. Harbi sıkıntı. Buraya bir şeyler yapması lazım. Üçüncü satın alımımız. Çünkü birkaç tane denedim dostlar. Küçük kasa denedim. Normalden. Normali hiç ödemedi. Garip bir şekilde. Yani gerçekten buranın normal spininde illaki katlıyorum. Gel devam et. Aklım olmuyor. Süper'e geçeyim dedim. Güzel de bir kasa ayarladık. Ama böyle giderse bu da yalan olacak gibi. Bu el en azından yarısını kurtardık. Hadi bir altı spinimiz var. Güzel bir combo yüz x de olur.
Son üç. At artık. Erik geliyor. Devam var mı? Biraz sıkıntı gibi. altı bin beş yüz mü var? Altılık alalım mı dostlar? Son mermi. Buraya ödedin ödedin. Hadi oğlum. Güzel. Morlar var mı mor? Harikasın. Tamam, devam eder. Çok iyisin. Elma da harikasın be. Her bir çarpanlığa versene. Yine kendini ödedi tek spinde. Güzel. İyi, beklediğimiz hareketler bunlar. Öyle ol, canımızı ye. Harikasın. Abi elliler doldu doldu. Şu an oyun bir kendine geldi ya. Harbiden. Elma da geldi. Çok iyisin. yedi bin de buradan var herhalde. Nice. Güzel. Başlangıç kasamızı gördük dostlar. Tekrardan üstüne de koydu. Oyun ilk başta harbiden hiç ödemedi. Düşüre düşüre bizi. Harikasın bin x. Biraz daha oğlum. Biraz daha. Bir tane daha patlatsaydı. Harikasın. Nice. otuz sekiz bin. Var mı bir tane daha? Uzatmamız var. Güzel. altı bin iyiymiş ya. altı bini harbiden sağlam ödedi. on spin. Harikasın, bir tane daha. on beş bin de buradan. Güzel, güzel. Harbi kendine geldi ama sağlam geldi. Güzel, elli beş bini gördük. Ne yapalım? Bir tık düşürelim mi dostlar? Şöyle beşten bir girelim. Harbiden oyun açıldı. Ya başlangıçta korktum. Yalan edecek dedim ya. on iki bin kasamızı yalan edecek dedim. Dedim ya zaten normalde böyle yüksek kasayla girmem buraya. Abi yedi binler sekiz binler oluyor. Ama daha çok üç bin, dört bin, beş bin bandında daha keyifli oluyor. Bir tane daha geldi. Devam et oğlum. Devam et oğlum. Her biri altın değerinde. Harikasın. Mavi de geleydi var ya. on altı da buradan.
Son üç spin. Bu güzel oldu, güzel oldu. Yayınların telafisi. Ya kaybettik mi sağlam kaybediyoruz dostlar. Kazandık mı da güzel denk gelebiliyor. Bugün güzel. Olması gereken zaten bu. Zaten on iki bin yüksek bir kasayı riske edip girdik oyuna. Kasamızda yetmiş bin oldu. Ne yapalım? Devam abi. Bir de sekizi denemek istiyorum. sekize de acayip atardı önceden bin x. Bir tane de buradan yakalarsak bizden iyisi yok. Haydi. Güzel ekranlar. Ekranlar güzel. Tam bin x'lik ekran. Haydi son beş. Son iki spinimiz. Dolar güzel çarpan gelsin. Hayda. Kötü ödedi ya. Gerçek yüzü. bin altı yüz. Ödemelerin arkasına düşürmeye de başladı. Gel bakalım şöyle üç altı yüz alalım bir. Ama duruma göre bir kere daha satın alabiliriz ya da zaten beş katı şu an dostlar. altmış bin beş katı. Yüksek bir kasaya göre mükemmel bir katlama. Olmadı bırakırız. Dur bakalım. Dostlar bu arada videoyu, şu anki videoyu Slot Alfa kanalı harici başka bir yerde izliyorsanız bilin ki kanal sahibi ben değilimdir. Dikkatinize. dört spin. İndir oğlum. on spin. Ver çarpan ver. Sizler patlayınca bir şeyler olacak zannettim. Şöyle yapalım. on ikilik alacağım normalden. Olmadı elli binle bitiririz. on ikiyi de denemeden gitmeyelim. Severiz. Severiz burayı. Severiz. Devam et Erik. Tüm geldi güzel. At bir çarpan. Harikasın. Harikasın. Buradan da öder. on dokuz çarpanımız var. Kendinden fazlasını bile ödedi. on dört bin. Güzel.
İlk spinde şunu yapıyor. Beni rahatlatıyor abi. Devamı kar. İndir. Moru bile açabilir. Açar açar. At bir çarpan daha. Harikasın. Yine on beş. Güzel. Altı spinimiz var. İki tane daha şöyle koysak yüz bin. Hadi oğlum. Mor gelir mi bir daha? Morlar efsane ya. Efsane. Son iki spin. Muz. Çok güzelsin. Olmaz abi. yirmi beş kırk dokuz da var. Buradan da biraz var. dört bin. Şöyle yapalım. Suratı bir çevirelim. Yüksekten. Zaten dedim ya, böyle yüksek ödemelerin arkasına zaten ya hiç ödemez ya da farmdan falan oyuna gireriz. Makarası spin de deneyelim mi? Tam bir on tur atalım. Gösterdi. Atar mı son spinlerde bir şey? Masabala. Tamam. yirmi beşten çevirelim. Makarası spin deneyelim dostlar. Şöyle. Gel on tur. Aynen, zaten ayarladık ya başta. Toplam bahis. Sağda da toplam kazanç var burada. on spinde <laughs> doksan ödedi. bin iki yüz elliye. Ya bunu da çeviriyorsan böyle çevireceksin. Diğer türlü anlamı yok. Ya bak ödüyordur belki, bilmiyorum ama böyle keyif alıyorum. Böyle ödemesini seviyorum. İzlemesi de ödemesi de daha keyifli. Burada kalalım dostlar. altı katı kazanç aldık. Yüksek bir kasayla. Buraya kadar izleyip videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorumlara güvenle oynadığım yerleri paylaşacağım. Hepinizi Telegram'a bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.